Bir zamanlar yemyeşil ağaçların, kuşların şarkılarını söylediği ve çiçeklerin dans ettiği bir orman vardı. Bu orman sırları ve maceralarıyla ünlüydü. Ağacı, yaprağı, gizli bir hikayesi barındırıyordu. Ormanın içinde bir patika, el değmemiş bir güzellikte ilerliyordu. Patika boyunca yaşayan bir tavşan, minik kulaklarıyla sözlerinin dinliyordu. Küçük patikalarının arasından rüzgar geçiyor, yapraklar hafifçe sallanıyordu. Her değişen bir şeyler değişiyordu. Orman örnek bir masal. Bir zamanlar uzak diyarların birinde derin ve gizemli bir orman vardı. Bu ormanın ağaçları gökyüzüne doğru uzanarak sanki sonsuzluğa ulaşmak ister gibi yükselirdi. Yaprakların arasında parıldayan güneş ışıkları her günün başlangıcında ormana büyüleyici bir parlaklık katardı. Bir gün ormanda yaşayan küçük bir sincap olan Lila, ormanın derinliklerine doğru yolculuğa çıkmaya karar verdi. Meraklı gözleriyle etrafına bakarak gizemli patikaları keşfetmeye başladı. Lila'nın aklında birçok soru vardı. Ormanın derinliklerinde ne tür sırlar saklanıyordu? Yeni arkadaşlar edinebilir miydi? Lila, ormanın derinliklerinde ilerlerken karşısına büyülü bir gölet çıktı. Bu gölet, kristal gibi berrak suyuyla etrafına huzur ve dinginlik saçıyordu. Göletin kenarında duran Lila suya bakarak göletin neden bu kadar özel olduğunu merak etti. Aniden göletin suları dalgalanmaya başladı ve suyun yüzeyinde parlayan bir ışık belirdi. Işık gökyüzüne doğru yükselerek bir anda ortadan kayboldu. Lila, gördüğü bu büyülü olay karşısında şaşkınlıkla geri çekildi. O anda göletin yanında duran yaşlı ve bilge bir kaplumbağa ortaya çıktı. Kaplumbağa, Lila'ya göletin sırrını anlatmaya başladı. Bu gölet, ormanın büyülü enerjisini içinde barındırıyordu ve ormanın koruyucu ruhlarının dinlendiği bir yerdi. Bilge kaplumbağa, Lila'yı ormanın koruyucu ruhlarıyla tanıştırmak için onu göletin etrafında dolaştırmaya başladı. Her biri ormanın farklı bir yönünü koruyan bu ruhlar, Lila'yı büyük bir sıcaklık ve sevgiyle karşıladı. İlk olarak ormanın büyülü çiçeklerini koruyan periKira ile tanıştılar. Kira, renkli çiçeklerin ve bitkilerin bakımıyla ilgilenir ve onların her zaman canlı ve parlak kalmasını sağlardı. Ardından ormanın derinliklerindeki mağaraların ve yeraltı nehirlerinin koruyucusu olan ejderhaDraco ile tanıştılar. Draco, güçlü ve karizmatik bir ruh olup yeraltı dünyasının sırlarını ve zenginliklerini korurdu. Son olarak ormanın havasını ve atmosferini koruyan rüzgar ruhu Zephyra ile tanıştılar. Zephyra, yumuşak ve nazik rüzgarlarıyla ormana hayat verirdi. Ormanın koruyucularıyla tanışan Lila, artık ormanın sırlarını ve güzelliklerini daha iyi anlamıştı. Kaplumbağa, Lila'ya ormanın koruyucusu olma yolunda önemli bir görev verdi.
Lila'nın görevi ormanda her gün yeni şeyler keşfetmek ve ormanın diğer sakinlerine yardım etmekti. Bu sayede ormanın dengesi ve huzuru korunacaktı. Lila bu görevi büyük bir heyecan ve mutlulukla kabul etti. Her gün ormanın derinliklerine doğru yolculuğa çıkarak yeni arkadaşlar edindi ve birçok macera yaşadı. Ormanın büyüsü Lila'nın kalbinde her zaman canlı kaldı ve ormanın koruyucusu olarak ormana ve sakinlerine hep sevgi ve şefkatle yaklaştı.